Dünyanın en uzun taş köprüsü Dünya Kültür Mirası UNESCO geçici aday listesine alındı.
Öncelikle tüm Uzunköprüleri son derece sevindirmiştir. Edirne'yi sevindirmiştir.
Uzunköprü Belediye Başkanı Avukat Enis İşbilen, uzun yıllardır verilen emeğin meyvesinin alındığını söyledi.
Bu işlemin yapılmasında Sayın Valimizle birlikte Uzunköprü Tarihi Köprüsü UNESCO'nun geçici kültür miras listesine kabul edildi. Bu kabul öncelikle tüm Uzunköprüleri son derece sevindirmiştir. Edirne'yi sevindirmiştir. Bu işlemin yapılmasında Sayın Valimizle birlikte Sayın İl Müdürlüğü'nde kurulan bir ekip ve Uzunköprü Belediyesi'nde kurulan bir ekiple bir protokol dahilinde çalışmalar yaptık. Bir takım hazırlıklar yapıldı, dosya hazırlandı ve söz konusu dosyamız bakanlığımıza gitti, Kültür Bakanlığı'na. Kültür Bakanlığı'nın UNESCO'nun istediği anlamdaki şekle tabi tutarak dosyayı, ki onlar da üstüne bir emek koymuşlardı.
Yapılan çalışmalar sonucunda hazırlanan dosyanın Kültür Bakanlığı'na gönderildiğini belirten İşbilen, Bakanlığımızın da yaptığı çalışma ile hazırlanan dosya UNESCO'ya gönderildi.
Bu hale getirerek Türkiye'den 10 tane dosya iletildi UNESCO'ya.
Şimdi önümüzde daha zorlu bir süreç var. Yapacağımız çalışmalar ile aday listeden kalıcı listeye aldırmayı hedefliyoruz dedi.
Uzunköprü Köprümüzün tarihi bu hale getirerek Türkiye'den 10 tane dosya iletildi UNESCO'ya. Uzunköprü Köprümüzün de, tarihi köprümüzün 1444'ten de yapılan köprüde bu anlamdaki geçici kültür miras listesine kabul gördü. Şimdi önümüzde biraz daha zor bir aşama var. Bu aşamada söz konusu geçici listeden kat'i listeye alınma süreci olacak. Bu anlamda yine çok ciddi çalışmalar yapılarak köprünün öncelikle restorasyonunun tamamlanması gerekecek. Arkasından da kurulacak alan komisyonuyla birlikte, alan yönetimiyle birlikte iyi bir raporla, bir anlamda da işin bir tarafını daha söyleyeyim sizlere arkadaşlar, bir anlamda da bir lobi oluşturarak da bu anlamda eserin kesin listeye alınmasını sağlamak lazım.
Köprünün restorasyonunun bir an önce tamamlanması gerektiğini belirten Avukat Enis İşbilen, kurulacak alan yönetimiyle ve yapılacak lobi çalışmasıyla köprünün kesin listeye alınması yönünde çalışma yapmaları gerektiğini dile getirdi.
Akşam dış temsilciliğimizde çalışan bir yetkili arkadaşımla Fransa'dan UNESCO'nun bilgi verecek, destek sunacak bu anlamdaki kurumlarının kendilerine yakın olduklarını söylediler. Çok büyük bir ihtimalle Fransa'ya gidip bu anlamda demin dediğim gibi bir lobi yapmak, şey lehine, söz konusu sanat eseri lehine bir takım çalışmalarda bulunmak, anlatmak gerekiyor. Bunlarla sonuna kadar ilgileneceğiz. Sayın Valimle birlikte bu çalışmaya başladık. Kendilerine özellikle teşekkür ediyorum. Namık Kemal Dönenekel abim ve Yine Yaşagül Hanım ilgili bakan şeyimizin, il temsilciliğimizin, il müdürlüğümüzün yetkilileri olarak bu çalışma içerisinde bulundular. Bir Sayın Bakanımız vardı Uzunköprü Edirne Milletvekili olarak. Keşke 2015 bütçesine alınsaydı Karayolları tarafından ilgili köprümüz bir an önce restorasyona başlansaydı. Bunu çok umduk ancak olmadı. İnşallah seçimlerden sonra hangi hükümet gelirse gelsin kolunun arkasındayız. Siyasi bir anlam taşımadan işin arkasında olacağız ve Uzun Köprüler olarak hakikaten bu miras varlığını, bize miras kalan, atalardan miras kalan bu eseri dünyaya kazandıracağız. Bu Uzun Köprü için ve Edirne için çok büyük bir turizm atağı.